Söyleyeceklerinizi merak ediyor. Türkiye bu meseleyi nasıl ele almalı? Tarikat ve cemaatler meselesine dair örneğin bu örnek ne anlatıyor bize? Neyi haykırıyor? Neyi bilmeli, neyi duymalı, neyi daha çok tartışmalıyız?
Evet, teşekkür ediyorum tekrar. Efendim bu konu tarihsel anlamda çok derin kökleri bulunan bir konu. Bakın bugün Türkiye'de dini çevrelerin dayandıkları fıkıh kitapları, yani anlaşılsın diye belirteyim, İslam hukuku dediğimiz külliyat, çocuk yaşta evliliğe cevaz veren, yani bunu caiz gören bir yığın fetva ile dolu, bir yığın hezeyanla dolu. Açık konuşan, net konuşan biri olduğumu biliyorsunuz. Açsınlar baksınlar, Hanefi mezhebinin fıkhına baksınlar, Şafii mezhebinin fıkhına baksınlar, Maliki mezhebinin, Hanbeli mezhebinin fıkhına baksınlar. Fıkıh kitapları duruyor orada. Bu fıkıh kitaplarında alenen henüz adet görmemiş olan kız çocuklarıyla bile evlenilebileceği savunuluyor. Bu savunmalarını da Kur'an-ı Kerim'deki Talak suresi 4. ayete dayandırıyorlar. Oysa ayette anlatılan bize göre bambaşka bir şey ve fakat onlar küçük yaşta çocuklarla da evlenilebilecek bir icazetin, bir cevazın caiz olma durumunun bu ayette mevcut olduğunu ileri sürüyorlar. Ayette der ki, boşanmış kadınlar iddet beklemelidir. 3 ay iddet beklemelidir. Adet gören kadınlar 3 ay iddet beklemelidir. Henüz adet görmemiş olanlar da beklemelidir diyor. Henüz adet görmemiş olanlar ifadesinden yola çıkıp daha buluğ çağına ermemiş kız çocuklarının da evlendirilebileceği hükmünü çıkarıyorlar. Oysa orada kastedilen biyolojik veya tıbbi bir nedenle adet göremeyen kadınlar kastediliyor orada. Yoksa ki küçük kız çocukları kastedilmiyor. Zira başka bir ayetten anlıyoruz ki, Nisa suresi 6. ayetten anlıyoruz ki evlilik için rüşt koşuldur. Yani reşit olması gerekir. Açık bir biçimde Nisa suresi 6. ayette evlenebilmek için reşit olmak gerektiği belirtiliyor. O nedenle ayeti çarpıttıklarını düşünüyoruz. Buna eminiz, yani düşünüyoruz ifadesi biraz hafif oldu. Ve fakat bu ayete ve başka bazı uydurma hadislere dayanarak küçük yaşta kız çocuklarıyla evlenilebileceğini söylüyorlar. Hatta şöyle bir anlayışları da var.
Deniliyor, diyorlar ki güya kendilerini güya kurtarmak için, aslında kurtulmuyorlar ama onlar öyle vehmediyorlar. Efendim biz evlenilebileceğini söylüyoruz. Onlarla zifaf olabileceğini söylemiyoruz ki diyorlar. Yani cinsel birliktelik olamaz. Cinsel birliktelik için buluğ çağının beklenmesi gerekir gibi bir de böyle özrü kabahatinden büyük deyim yerindeyse bir savunmaya yöneliyorlar. Yani af buyurun lütfen, 5 yaşında bir kız çocuğuyla evlenirsin ama adet görünceye kadar beklemelisin. Efendim onunla cinsellik yaşayabilmek için. Bu çirkin savunmayı da yapabiliyorlar maalesef. Biz bunları bağır bağır bağırıyorum. Nazım Hikmet'in şiirinde geçtiği gibi. Diyorum ki bu bir şeriattır. Biz şeriat dininden değiliz, İslam dinindeniz. Şeriat çünkü örfi hukuka dayanır çoğunlukla. Kimi bedevi Arap geleneklerine dayanır. İslam'la maalesef karıştırılmıştır yüzyıllar içerisinde. Şer'i hukuk, İslam hukuku diye bir de insanlara kabul ettirilmiştir. Oysa öyle değildir. Kur'an'ın ortaya koyduğu hükümler başkadır. Şeriatın ileri sürdüğü hükümler başkadır. Şimdi bu çevreler öteden beri derler ki efendim Cumhuriyet devrimi, Mustafa Kemal bizim kanunlarımızı kaldırdı, gitti gavurların kanununu aldı. Medeni kanunu kastediyorlar. Medeni kanunu.
Elbette.
Şimdi <clears throat> buradan soruyorum. Medeni kanun nedeniyle küçük yaşta çocukların evliliği yasaklandı. Osmanlı'da biliyorsunuz evlilik yaşı 9'du. 9 evlilik yaşı. Ve medeni kanun bunu yasakladı. 17'den önce kimse evlendirilemez dedi. Siz bundan mı rahatsızsınız? Bunu sormak lazım. Bundan mı rahatsızsınız? Herhalde ondan rahatsızlar. Küçük yaşta çocukları evlendiremedikleri için. Daha 1910'lu yıllarda Türk basınında yayınlanmış bir karikatür var. Bulabilirseniz onu ekrana yansıtın lütfen. Orada diyor ki karikatürde, Müslüman çocuklar kızları kastediyor. Müslüman kızlar kocaya, gayrimüslim kızlar okula diye meşhur bir karikatür vardır. Lütfen o karikatürü arkadaşlar bulabiliyorsa koysunlar, yayınlasınlar. Daha o karikatürde bile, 1910'lu yıllardaki karikatürde bile bu durum zaten ortaya konuluyor. Şimdi bakıyoruz savunmaya geçmişler. Öyle değildi, yalandı falan filan diyorlar. Hiç boşuna itiraz etmesinler. Türkiye'deki tarikatların tamamına yakını, gerici çevrelerin tamamına yakını, siyasal İslamcıların tamamına yakını çocuk yaşta evliliği İslam'a, şeriata uygun olarak görüyorlar. Biz İslam'a uygun olduğunu düşünmüyoruz tabii. Onlar şeriata uygun olduğunu düşünüyorlar. Onlara göre şeriat ve İslam aynı şey. Bunu kesinlikle kabul etmediğimi bir kere daha belirteyim. O nedenle Biz laikliği güçlendirmek zorundayız. Laik hukuku güçlendirmek zorundayız. Medeni kanuna sahip çıkmak zorundayız. Bu gibi yapıları efendim artık tasfiye etmek zorundayız. Eğer devlet tasfiye edemiyorsa toplum tasfiye etmeli. Toplum büyük bir bilinçlenme hareketi başlatmalı. Ve bu hareketle çocuklarımızı, evlatlarımızı bu gibi yapılara teslim etmemeliyiz. Onların tuzağından kurtarmalıyız.
Şimdi vatandaşlardan sorular da geliyor bir yönüyle. En çok şunu soruyorlar. Ya herkesin korktuğu bir soru aslında bu. İçten içe bazı cevapları tahmin ettiği ama en çok korktuğu soru.
Evet.
Şimdi şikayet mekanizması çalışmadıkça bu tür mağduriyetlerin, bu tür saldırıların altında ne kadar çocuğumuz vardır böylesine yapılar içerisinde bu durum çok korkularak soruluyor vatandaş tarafından. Endişeyle soruyorum demiş bir vatandaşımız da. Ben de endişeyle sormuş olayım. Ne kadar büyük bunun boyutu? Yani bir örneği bu kadar tartışıyoruz, konuşuyoruz ama her bir vatandaş içten içe şunu düşünüyor. Acaba başka ne örnekler var?
Evet, şimdi bu gibi ne kadar hadise yaşandığına ilişkin net bir şey elbette söyleyemeyiz.
Elbette.
Ama bir olayın bile açığa çıkması büyük bir infial yarattı biliyorsunuz.
Evet.
Doğal olarak daha da bu infialin büyümesi lazım benim kanaatimce. Fakat mesele şu, bu olay yaşanmamış olsaydı bile, yani şu hadise yaşanmamış olsaydı bile, bu tarikat ve cemaatlerin dayandığı külliyat, kaynaklar, fıkıh kitapları ortada duruyor mu, durmuyor mu? Bu insanlar bu kaynaklarda yazılanlara inanıyor mu, inanmıyor mu? Uygulasın, uygulamasın. Burada bir tane uygulandığı anlaşılıyor, tartışmalı. Bunu uygulamasalar bile bir takım çekincelerden ötürü buna inanmaya devam ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Nitekim vaazlar veriyorlar. Daha sosyal medyada, internet ortamında vaazlar duruyor. Efendim pek çok tartışmaya, hukuki bir takım anlaşmazlıklara neden oldu. Pek çok kişi mağduriyet yaşadı. Yine böyle bir vaiz 5-6 sene önce İslam'da evliliğin yaşı yoktur. 1 yaşında çocuk bile evlendirilir, 5 yaşında çocuk bile evlendirilir deyip vaazlar veriyordu. Ve o vaazın videosu hala sosyal medyada var. Ben ismini vermek istemiyorum yine de ama merak edenler arayıp bulurlar. Ve buna hoca efendi dediler. Şehir şehir konferans verdirdiler o adama. Bir tek benim memleketime Sinop'a girememişti. Sinopluları da buradan selamlıyorum. Sinop'ta böyle bir vaaz vermesine izin vermeyiz dedi. Benim hemşerilerim sokmamışlardı. Kim olduğu anlaşılsın diye bu örneği verdim. Ayrıca hani daha kolay bulsun kişiler diye. O nedenle belirtiyorum. Türkiye'de bugünlerde çok popüler bir tarikat lideri olarak takdim edilen adamın da geçmişte vaazları var, vaazının videosu var. Efendim evlilik için bir yaş sınırı yoktur diyor. Daha buluğa ermemiş, efendim daha adet görmemiş kız çocukları bile evlendirilebilir diyor. Çatır çatır bu vaazları vermeye devam ediyorlar. Çatır çatır bu vaazları vermeye devam ediyorlar. Ve bunlara ilişkin hiçbir hukuki işlem yapılmıyor.
Bu vaazlar fiiliyata geçmiş geçmemiş ayrı bir şey. Bir tanesinin geçtiğine ilişkin haberlerle çalkalanıyor şu anda Türkiye. Hiç geçmemiş olsaydı, hiç böyle bir olay vuku bulmamış olsaydı bile bu vaazlardan ötürü, o fıkıh kitaplarından ötürü harekete geçmesi gerekenlerin harekete geçmesi gerekirdi. Bir önemli noktayı daha söylemek istiyorum. İzin verirseniz hızlı konuşup almamak için bir de bir başka yayına yetişeceğim.
Elbette, buyurun.
Şimdi bakın, İmam Hatip Lisesi, İmam Hatip Liseleri, fıkıh dersi vardır İmam Hatip Liselerinde.
Hı hı.
Fıkıh dersi. İlahiyat fakültelerinde de İslam hukuku dersi var. Hala İmam Hatip Liselerinin fıkıh dersinde, fıkıh derslerinde, ilahiyat fakültelerinin İslam hukuku derslerinde aile hukuku ile ilgili konular işlenirken bu konulara değiniliyor. Hala cariye hukukundan bahis var. Hala çok eşlilikten bahis var. Hala evlenecek kişilerin yaşı ile ilgili konular o fıkıh kitaplarında yer alıyor. Bunlar nasıl olur? Laik devletin eğitim kurumlarında bunlar nasıl okutulur? Bu fıkıh kitapları, bu fıkıh kaynakları, bas bas bağırıyorum. Bu fıkıh kaynakları aynen IŞİD'in Suriye'de, Irak'ta açtığı, gayri kanuni olarak elbette ki IŞİD bir terör örgütü açtığı medreselerde de okutuldu. IŞİD'in medreselerinde okutulan fıkıh kaynakları neyse, bugün üzülerek belirtiyorum, bazı yerleri sansürlenerek de olsa, bazı yerleri çıkartılarak da olsa, İmam Hatip liselerinde de, ilahiyat fakültelerinde de aynı fıkıh kaynakları okutuluyor. Tek farkla ki bazı yerleri çıkarıyorlar, o kadar.
Bazı yerler sadece.
Ama kaynaklar. Bunu bas bas, bağıra bağıra söylüyorum. Ses duyulsun. Artık harekete geçmesi gerekenler harekete geçsin ve Diyanet, efendim İslam'a modern bir bakışla bakan ilahiyatçılar, efendim herkesin ayağa kalkması lazım. Bir ölü toprağı var. Düşünüyorum şimdi Türkiye'de muhalif medya olmasaydı, muhalif sözünü de tırnak içinde kullanıyorum. Yani Bir Gün Gazetesi olmasaydı, Halk TV olmasaydı, diğer muhalif basın olmasaydı bu haberi nerede yayınlatacaklardı? Bu haberden nasıl haber olacaktı insanlar? Olamayacaktı. Olamayacaktı. Çünkü sansürlüyorlar, kapatıyorlar, engelliyorlar. Halka ulaşması engelleniyor. Ve o nedenle bu haberi kamuoyuna taşıyan arkadaşımızı da, Timur Soykan'ı da bu vesileyle bir kez daha tebrik ediyorum.
Bir kez daha.
Ve Murat Ağırel de çok büyük bir iş yaptılar. Allah onlardan razı olsun.
Sayın Kılıç, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için. Yani yüzlerce mesaj geliyor. Sizlerin yorumlarınız paylaşılmaya başlandı bile. Özellikle aynı kaynakların kullanılması şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bazı bölümler çıkartılarak da olsa benzer dayanaklar oluşturulmasına vesile olduğuna işaret ettiniz. Bence en önemli kısımlardan biri de bu. Bu da dikkat çekilmesi. Siyasetin meclisin daha çok üzerine gitmesi, daha çok gündem yapması gereken bir şey. Siz zaten uzun zamandır bunun mücadelesini veriyorsunuz. Yakından takip edenler biliyor. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olunuz.
İlahiyatçı yazar Cemil Kılıç bizlerle birlikteydi efendim. Şimdi bir yandan vatandaşlardan gelen yorumlar var. Bir